Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bahçemize de hoş geldiniz. Zambaklar açtı, bitti. Şimdi geldik köklere kesmeye. Şimdi Hasan Efendi ile onları keseceğiz. Tane tane. Bakalım bize kolay gelsin. Hasan Efendi, şimdi topraktan bir parmak yukarı kesiyorsun.
Böyle.
Evet.
Evet.
Neden topraktan bir parmak yukarı? Çeksek yukarı çıkacaklar. Fakat bunları kökünden çıkaracağımız için çıkarırken sonra dağılıyor o dişler. Kök dağılmaması gerekiyor. O yüzden öyle çıkaracaksın.
Böyle.
Evet. Bu tepe tohumları da bunlardan da oluyor. Fakat onlar daha büyümesi lazım. Bunlar büyürse kökten suyu kalmayacak. Ben böyle kökten daha uygun görüyorum. Yani tohumdan pek uygun görmüyorum. Pek başarılı değil benim için. Ama öyle tohumdan da yapanlar var tabii.
Devam.
Evet, devam et. Onları kes. Burası çok zayıftı tabii. Burada bu incir ağacı çok kocaman bir incir ağacıydı. Geçen sene burada toplarken çok çiğnendi. Sert yerde olduğundan dolayı. Yağmur da sebep. Ama ve kökte daha çiğnenmeyen yerler bayağı büyük kökler.
Yağmur yok, yağmur.
Aslında böyle olması lazım. Yer kuvvetli olunca.
Ha, işte bunun gibi.
Evet, yer kuvvetli olunca öyle oluyor ama maalesef işte bu metreden fazla, adam boyu kadar. Olanlarla idare edeceğiz bu sene. Allah ne verirse onu yiyeceğiz, onu göreceğiz. Şimdi buğdaylar biçilmeye başladı bizim buralarda. Buğdaylar biçilmeye başladı mı iş tamam. Yani yazın ortasına gelmiş oluyoruz. Bir daha da pek bahçelerde sevimli olmuyor. Evet. Biz zambakların köklerini bir kısmını topladık arkadaşlar. Şöyle onları ben bugün böyle paketliyorum. Ve az bir, bir biraz dilimin döndüğü kadar, aklımın erdiği kadar, duyduğum kadar, bildiğim kadar tecrübelerime dayanarak bilgi vermek istiyorum. Şimdi burada çok yaprak var ama her yaprakta arasında desem yalan söylemiş olurum herhalde. Çoğunluk böyle arpacık çıkaracak bunlar ve bana zambak yapacak.
Bunun burası tohum. Beklemiş olsaydım tohumlar da yetişsin olsun. Tohumlardan da oluyor. Onlardan böyle pul pul e, saman şeklinde bir şeyler çıkıyor. Onları da ekince ondan da zambak çıkıyor. Fakat buradan daha az çıkıyor. Bunlardan daha güzel çıkıyor. Ben bunu daha mantıklı buluyorum. Daha başarılı buluyorum. Böyle tohumdan da almışım bir zamanlar. Geçen sene ektim böyle bir şişeye. Onu da bir çıkarıp göstereyim ya. Aa, ama çok da fazla başarılı diyemem. Şimdi ben bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Gazetelere sarıyorum. Gazetelere neden sarıyorum? Nemini kaybetmeden arpacıklara işlesinler. Böyle kökünü sardım. Bu sene çok talep var, zambak talebi. Fakat bizim bahçeye bu sene ortağımız çıktı. Köstebek. O yüzden de fazla bir zambak veremiyorum. Geçen senelerde ellişer yüzer işletmeciler aldı. Fakat bu sene hiç aramasınlar, veremeyeceğim. Yani yok. Keşke olsa da vereyim. Ama hobicilere beşer onar vereceğim. Yalnız hobicilere bu sene. Büyük kök az. Tabii ki ufak köklerim var ama onları da gelen seneye nasipse ekeceğiz. Kendi bahçemize. Ortak kabul etmeyeceğiz gelen seneye. Ortağı yakaladık ama geç oldu. Zambaklar bitince. Şöyle bunları paket paket yapıyorum ve bir un çuvalına, şeker çuvalına koyup nemli yere. Bizim sığınağımız var, oraya koyuyorum. Ama sığınağı olmayan merdiven altına, böyle ne bileyim daha gölge yere koysun, daha serin yere.
O pet şişeyi de alalım. Onu da dan da çıkaralım kaç tane. Kasaya koyduğum geçen seneki yaptıklarımı, geçen sene nasıl ektiğimi onları da gösterelim. İnsanlara bir bilgi olsun. Arzu eden şöyle tavsiye ediyorum. Konuda komşuda beş kök on kök olur ya. E komşun da bir şey yapmaz onlarla. Açmış bitmiş çiçekler. Onları alıp da sarabilirsiniz. Arzu edenler. Şöyle şimdi alalım diğer şeyleri. Bu pet şişeye böyle tohumlardan ekmiştim arkadaşlar. Bu tohumlar böyle büyük oluyor. Dediğim gibi içinde pul pul şeyler birikiyor. Aha bak burada da kalmış pul pul. Tabii ben onlara pek de bakamadım ama olanlar da olmuyor değil, oluyor. Şimdi evet, bu da zambak.
Tohumdan olan.
Ha, tohumdan olan. İki şişe ekmiştim ama ben onlara pek bakamadım. Hangi birine bakacağım bu kadar bahçede? Anca bu kadar olmuşlar. Geçen sene nasıl yaptım?
Nasıl?
Ektiklerimi bir gösterelim. Şimdi ben bunları ektim şöyle. Ektim sayılmaz. Bu kutunun içine yerleştirdim ama bu sene dediğim gibi arpacıklar biraz zayıf olmuş. Kurumuşlar. Pek ilgi göstermediğimden dolayı her sene bayağı bir yeri arpacık oluyordu. Bunları böyle ayırdım ama çoğunu da böyle köküne bıraktım. Şöyle olduğu gibi yatırıyorum. Hafif ıslat, ıslattım. Şimdi toprakla kapatacağım üzerlerini. Arkadaşlar bu kadar minicik arpacıklar bile sulan oluyor. Yani büyüyor. Zambak olacaklar inşallah.
Toprakla kapattım. Şimdi de suluyorum. Toprağım böyle kara gübreyle karışık. Yumuşak toprak. Şimdi onu bir kenara koyacağım. Bekleteceğim. Bakalım ne kadar da çıkacaklar. Evet. İşte o sopalardan ektiklerimin neticesi burada. Şöyle soğan kalmış içeride. Sap böyle çürümüş. Saplar çıkıyor. Yani çok güzel bir netice veriyor.
Bu?
E bunlar da yine yavrulardan böyle minik minik. Dur şimdi çıkaracağım bir tane de neresi daha yumuşaksa oradan çıkarayım diye. Toprak sertleşmiş. Heh.
Ve fırladı.
Oh. Bir bak. Bazıları çok güzel iri, bazıları daha ufak. Zaten ekerken de bahsediyorum orada. Çok güzel netice alıyoruz. Yine kapatalım. Bunlar sonbahara kadar böyle kalacaklar. Yani haftada bir, on günde bir böyle gelip geçerken az bir su vereceğim, bunları nemlendireceğim. Normalde su vermiyoruz bahçede olanlara. Çok güzel iri olmuşlar ama o kadar sert toprak, parmağım girmiyor. İşte sulama yapınca üstten öyle sertleşiyor toprak. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar biz bunları sardık, sarmaladık. Üzerine de bir çuval geçireceğiz. Böyle dikine koyacağız, muhafaza edeceğiz. Bunlarla işimiz bitti. Fakat şu anda ben sizler için bir iki gün önce kök çıkarmıştım. Şu anda kökü çıkarmak erken. Neden erken? Buraları çok dolmamış daha. Yani soğanlar gibi. Soğanları çok erken çıkarırsak böyle çok sulu kalıyor, buruşuyor falan filan. Bunlar daha böyle on beş yirmi gün toprağın altında durması gerekiyor, olgunlaşması. Ve bunu eğer bahçenizde üç kök beş kök varsa çoğaltmak istiyorum derseniz çıkarın. Bunları böyle ayırın köklerinden.
Böyle ayırın, böyle bir sıra. Bunun kökü tekrar açacak yaza. Fakat bunlar çiçek açmayacak. Bunlar üçüncü sene açacak. Daha önceki gösterdiğim gibi öyle kasalara bir yerlere ekin onları. Ama ekmeden önce böyle onları bir kasa içine bezle böyle sarın sarmalayın bırakın. Bir ay beklesinler. Onlar orada çocukluyor.
Hmm.
Sonra nemli toprağa ekebilirsiniz. Ve önceki seneden direkt yere ektiğim sapları da bir göstermek istiyorum Hasan Efendi. Ama ben bir küreğe bulayım. Onunla bir kazacağız.
Tamam.
Şimdi yolun her iki tarafında da var. Buradan mı çekelim? Buradan çıkarayım. Burada da açmış zambaklarımız vardı. Onları da kestik yapraklarını. Bizim buraları çok kurak arkadaşlar. Daha böyle yağmur yağmış olsaydı bunlar daha büyük olacaktı. Yani bunların yerini bildiğim için bulabiliyorum şu anda. Bunları direkt sap olarak yere ektim. Bu sene ikinci senesi mi üçüncü senesi mi karıştırıyorum da. Bir kısmı açtı da. Şöyle bunları sırf göstermek için çıkarıyorum. Oh maşallah.
Hmm, oo, maşallah.
İşte isteyenlere bunlardan gönderebilirim. Bunlar vakitle ekilince
Bunlar ikinci sene herhalde.
çiçek açacak bunlar. Bu açmaz.
Seneye.
Bu açmaz.
Oho ho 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 ho.
Evet. Bunun buraları olduğu gibi böyle. Yan tarafta öyle. Şöyle. Bunlar çiçek açar. Bu iriler.
Güzelmiş.
Evet.
Oralarda da var.
Orası olduğu gibi sonuna kadar, öbür tarafta öyle de. Arkadaşlar vaziyet bu. Bu, bu sene isteyenlere dediğim gibi hobicilere yalnız göndereceğim. Aa, büyük işletmeciler elli yüz tane, onlar hiç aramasınlar. Onlara gönderemeyeceğim. Kusura bakmasınlar. Bu ufakları zaten kendim ekeceğim, çoğaltacağım. Yani küçük vermek istemiyorum. Tabii her alanda direkt çiçek açmasını ister. Aklı da. Şimdi sorusu olan gayet gönül rahatlığıyla sorabilir. Bildiklerimi cevaplayabilirim.
Şimdilik benden bu kadar. Ama saplardan göndermiyorum arkadaşlar. Biz insan kulu namkör bir yaratıkız. Önceki sene gönderdim. yüz tane istedi. yüz, yüz yerine yüz yirmi koydum aynı fiyata. Bana dedi ki çok ufaklar var dedi. E, ufak olduğu için fazla koydum. E, fazlası önemli değilmiş. Boyutu önemliymiş. E, ben mal bu kadar. Allah'a emanet olun. Herkese güzel günler diliyorum. Yarınlarımız bugünden daha güzel olsun inşallah.